Ha?
Abi vallahi maşallah
Bize de skuter var, biraz bilgi ver bize ya.
Abi bu DUALTRON serisi.
İnşallah. Dualtron.
DUALTRON serisinin Ultra 2'si. Ultra 2 şöyle bir şey sana söyleyeyim. 120 km bunun hızı var. Boşta tabii 150 basıyor da. Üstündeyken 120-130 en fazla. Benim ağırlığım bize ağırım biraz.
Lastik kaldırıyor mu o hızı?
Ha?
Lastik o hızı.
Kaldırıyor. Lastikleri hemen her şeyi bir şey kaldırıyor yani. Zaten bu cihaz hız için yapılmış. Hani bunun fiyatı da 0'ı 100 bin lira. Tabii bu halde değil yani. Ben bunu doldurdum, döşedim yani. Aynaları sonradan ekledim. Tır kornası var.
Koltuk gitmez mi? Sen mi çaldın?
Ben çaldım.
Oo, ne ses çıkıyor ha.
Abi trafikteki hayvanlar için bu.
Vallahi iyi yapmışsın.
Hani önümüze kırıyor.
Abi çok doğrusun. Bu sabah zaten başımıza
Aynen iyi yapmışsın.
Ha, önümüze kırıyor, görmüyor.
geldi.
Bak adam şuna basıyorum. Yes diyor adam bana.
Ha.
Anladın ben de ha öyle biliyorsun abi diyorum. Basıyorum. Aa ya karı sen miydin ya falan filan yapıyor bana.
Bir de takımın da her zaman böyle giyiniyor musun?
Öyle muhabbet. Giyiniyorum abi. Hani bakkala bile gitsem korkuyorum.
Vallahi helal olsun. Peki düştün mü?
Bir kere 5 kilometre hızlı aşağı doğru inerken kaydım. Ama ekipman olduğu için bir şey olmadı.
Vallahi ekipman tavsiye.
Abi ben şu demiri var yaptırana kadar çok uğraştım. Vallahi bak kimse yapmıyor şu demiri. Koruma demirine.
Ufak bir bilgi verebilir miyim sana?
Heh.
Sen bu kadar susamışsın, bir tane şey eksik etmişsin. <clears throat> Şu çok çabuk kırılan bir şey.
Evet abi onu yapamadılar ya.
Şu yanlara bak, bizimkilere müsait, sizinkiler, seninkiler müsait.
Bizimki de 10 abi.
Şu yanlara iki tane koy.
Ha?
Biz de 10 aldık 3 tane.
Kırılır gider bak söyleyeyim sana.
Abi işte gidon güçlenme için benden 5-10 milyar daha para istediler. Hani koruma demirini de biz zor zor yaptırdım.
Yok gerek yok. Gerek yok.
Abi demiri bükecek kimse yok hani. Bak kaç tane yer yer gezdim, kaç tane şey gezdim şunu yaptırmadan önce.
Bak şunlar var ya sende. Şuraya bağlantı kur böyle.
Ha işte ben de onu istiyorum da abi yapacak kimse yok. Ha, para istiyorlar, çok büyük para istiyorlar yani.
Biz yaparız sana. Biz yaparız sana.
Vallahi yaparsan güzel olur abi ya. Ha?
Demirciyiz ya, hallederiz.
Ya demircilere gittim ben hepsine bak. Kağıthane gezdim, Nurtepe gezdim. Diyor ki biz demir hazır kalıp üretiyoruz ama demiri bükemiyoruz. Ya dedim ne alaka dedim, nasıl dedim.
Nasıl bükemiyorlarmış ya? Bak sana bir yer vereyim, burada kaynak sıkıntılı da.
Demiri bükemiyoruz ne demek?
<clears throat> Şu Ergüçlü Metal yazıyor, görüyor musun?
Her güçlü metal.
Hemen şu karşıda abi tabelası gözüküyor zaten.
Ha şurada hemen bak. Bak orada küçük bir tane tabela var.
Hı.
Karşı bina karşıya doğru bak. Karşıya doğru bak.
Ya gördüm tamam.
Ha, o Ergüç Metal alt kata git. Peki selamünaleyküm, bir tane hacı var. Selamünaleyküm, aleykümselam. Hacı abi de. Şeyde Başar Elektronik'ten gönderdiler.
Hı hı.
Ya sürekli şu şeyim kırılıyor de. Ona engel için bana iki tane şuradan demir boru kaynatabilir misin de.
Hamza şey tır şey var, kornası var ha.
İki tane bak en azından daha mukavemetli olur biliyor musun?
Ya bunu özel bir tasarım alsa lazım bir yandan da hani.
Ben oraya yapacağım. Hiç gerek yok. Sadece bak şuraya sana kaynatacak. Bak şurası var zaten senin. Şurayla şurayı kaynatacak.
Ama burası şimdi tamam mı? Oynak mekanizma ama. Oynak mekanizma ya.
Nasıl?
Şimdi burası süspansiyon bak.
Bu oynuyor mu?
Nereden oynuyor biliyor musun? Bak şurada oynuyor, şuradan.
Nerede? He, burada süspansiyonu var.
Orası süspansiyon var, anladın mı? O yüzden diyorum biraz özel tasarım lazım oraya.
Aynen olmaz seninki.
O biraz sıkıntı yani. Ama istiyorum abi, doğru bak.
Bizimkisi nasıl biliyor musun? Bizimkisinin şuralarında iki tane direk var ya, o direkleri içine monte edeceğiz biz.
İşte abi sağlamlaş yani çok abi, bu da zaten şey bak. Bunda şu an şey var. Ekstra bir custom kelepçe yaptırdık. Ama yine de şey yapıyor yani, sallanıyor ve sallandıkça o vidalar gevşiyor. Sıkıntı var yani.
Koltuk mu daha iyi?
Koltuk takılabiliyor, 5000 lira para istediler.
Koltuk mu daha iyi yoksa öbür türlü mü daha iyi?
Abi ben ya çok uzun mesafe kullanıyorsam koltuk takabilirsin ama ben kısa mesafe...
Evet. Eyüp Sultan'dan geliyoruz, uzun mu?
Ev soldan buraya mı? Biraz uzun.
Koltuk.
Takabilirsin yani. Takabilirsin, hatta ekstra batarya bile takarsın koltuğun arkasının yanına manına bir yerine. Ya yine sen bilirsin. Diyorsan ki ben ayakta daha mutluyum. Ben mesela şimdi boyum uzun da ya. Şeyi ben göremiyorum. Hani orada ha oradan araç geliyor, oradan servis geliyor.
Sen geliyor aynen.
Ha oradan ben o zaman girmeyeyim, şuradan kasayım.
Ha.
Ha ben anladım, ben o kafaylayım biraz daha.
Daha iyi, doğru söylüyorsun.
Hani buradan çünkü değil mi servis geliyor. Ha oradan ben o zaman girmezsem orada beni sıkıştıracak o. Diyorum buradan geçiyorum. Ha bakıyorum ki orada da bak başka bir yere sıkıştırmışlar. Ha oradan diyorum o zaman ben girmeyeyim, devam edeyim buradan diyorum. Ha orada böyle öyle bir mantık kuruyorum kendi kafamda yani.
Abi bu eldivenleri nereden aldın abi?
Eldivenleri nereden tahsil ettin?
Yurt dışı.
Abi. Hava şey rüzgar geçiriyor mu?
Geldik abi.
Ya geçiriyor ama ya ben şey işte hani ne bileyim yerle temas ederiz.
Çok üşüyor bizim parmaklar ya.
Yerle temas ederiz, şey yaparız.
Bir de yer.
Şu an abi müsait değilim ama dediğin gibi şey yaparım.
Görüntüsü de çok sağlam. Ama tamam kanka.
Hani oraya giderim. Ama gerçi bak dediğin gibi de yani
O süspansiyonu iptal edersen olur ama öbür türlü olmaz şey.
ama süspansiyon lazım mı ya?
Ama öbür türlü sıkıntı. Aa şu şekilde de yapabilirsin bak. Şu aradaki boşluk var ya.
Hı hı.
Şu aradaki boşluğa bir tane düz bir demir atarsın. Şurasında bir delik, orasında bir delik. Onunla beraber olabilir.
İşte ben de onu istiyorum da ona biraz özel tasarım lazım abi gerçekten ya.
Bir de elektrikler bunlar şarj ediyorsa pilli şeyler kullan daha iyi olur.
Ya ben şeyleri var ya, bu iki tane buradan powerbank koyuyorum, powerbank'ten takıyorum hemen.
Bunları nereden aldın?
Bunlar abi yanında hediye geldi bana, şunu aldığım zaman. Bunu ben ikinci el aldım. Tabii bu böyle değil yani. Bu var ya, görsem var ya, sen bu cihazları çöpe at derdin mesela. Baya kirliydi, sahibi mahibi bunu kenara atmış. Gitmiş yani en iyi scooter almış. 240 lira scooter almış. Bunu da böyle şey gibi kenara atmışlar.
Ne diyorsun ya?
He.
Kaç aldın sen sormasa?
Abi bunu işte 100 bin yani 0 100 bin 110 bin arası şu an biraz zam geldi ama bilmiyorum ne kadar. En sonki fiyatı oydu. Abi ben bunu 70-80'e kapattım.
Oo çok iyi.
70-80'e kapattım yani işi.
Bu tür cihazlar eğer sende varsa bize satabilirsin, haberin olsun.
Ya satan bir yer var. Ama bunun gibi kalıplısı için hani söylemen lazım, hani atıyorum demen lazım.
Eminönü'nde var ama.
Ben bunun gibi cihaz istiyorum. Büyük cihaz, kalıplı cihaz istiyorum. Hani koruma demiri zaten bunu ekstra ve biraz tabii mesela şöyle söyleyeyim, koruma demirleri için bir ay boyunca bak bu cihaz yaptı. Bir ay boyunca. Çünkü niye özel tasarım? Bunu yapan abi Ducati motoru vardı. Bunu özel adam kendi yaptı bak. Proje yok adamda. Çizim yok, bir şey yok. Adam bunu kendi kafasına tasarladı, bir ay sürdü.
Allah Allah.
Bir ay sürdü yani. Ama orijinal gibi mi oldu? Sağlam mı oldu? Sağlam oldu. Çünkü bak bunun bir motoru 30 bin lira bak. Sizin o skuterların pahalı mesela bak bunun motoru. Bunun her şey pahalı.
Bizdeki şey Onvo.
Ha on abi şey ya çabuk bozuluyor. Ona göre dikkatli kullanıp böyle korumalı bir şey yapman lazım her zaman.
Ona bir önerim var mı bize? Hangi konusu sıkıntılı mesela?
Abi Gedon'a çok bak bak. Zaten şu Onvo'nun Gedon'a bak.
Evet.
Çok katlamayacaksın abi. Hani çok böyle cihazı hem buradan katlamayacaksın hem bu şeyini katlamayacaksın. Fazla katlamayacaksın. Binde bir katlayabilirsin. Binde bir.
Çabuk bozuyor değil mi?
Hani çabuk kırarsın, bozarsın. Çünkü parçaları hemen bozulmaya müsait. Hani uygun fiyatlı ya. Hemen hemen hani atıyorum bir şey oldu, bozdun. Ve de abi çoğu zaman çift motor kullan. Hani yokuşta motor geldiği zaman çift motor ve eko varsa eko kapat.
Eko'yu kullanmayın değil mi hiç?
Eko'yu sadece düz yolda kullanabilirsin. Sıkıntı yok. Ama genelde çift motor ve eko ile yokuş çıkıyorsan kesinlikle eko'yu kapatıyorsun. Çift motor alıp her zaman öyle çıkıyorsun. Tek motor sakın çıkmaya çalışma.
Peki normal düz yolda devamlı Eko'yu açayım mı? Açmayayım mı?
Yani düz yolda Ya çift motorun var. Çift motor kullanacaksan tek kullan.
Çift neyi tek kullanmak istiyorum.
Ya bir şey olmaz tek ya düz yolda bir şey olmaz ya.
Çok yakıt şey yiyor ya, gidiş geliş bizim için.
Şarj yiyor, şarj yiyor, evet ha. Tek motor ama bak şöyle bak.
2 gün gidip getiriyoruz bizi.
Zorlarsan işte bak o tek motoru zorlarsan yokuşu yakarsın motoru, şey yakarsın. Bunun beyni pahalı ha mesela. Sendeki 10'un beyni biraz şey pahalı yani 7-8 milyar bir şey.
Oo.
Yani aklında olsun, yakarsan nane yediğim mesela bende kaç biliyor musun abi? 20-30 milyar. Bunun beyni, bunda iki tane beyin var. Bunun beyni mesela biraz pahalı.
O da çift motor da.
Aha.
Bunda iki tane mi var?
Bunda iki tane abi çift motor var ha. Bunda hem iki beyin var hem çift motor var.
Yokuş aşağı giderken diyorum ki fren değil de kendi bir şey yok mu?
Motor freni.
Abi kamera çekiyor mu?
Sabit dursun.
Ha?
Kamera çekiyor mu?
Çekiyor.
Instagram hesabım var mı abi, takip edeyim seni?
Hemen vereyim onu da.
Vallahi varmış mı?
Abi kamerayı ben... Bak şöyle söyleyeyim, bu kameranın 12 tane yedek bataryası bende var.
Oo.
Ben uzun kayıt yapıyorum ben. Hani bu kayıttaysan abi.
Şu anda biz kayıtta mıyız? <laughs> Selam olsun.
Ya yine sana bağlı. Paylaş dersen paylaş, paylaşma dersen.
Abi paylaş lütfen abi ya.
Selam olsun senin şeyinde sayfana gibi.
Kanka şöyle daha yeni açtık hesabı. TikTok'ta da var aynı şekilde. TikTok'ta biraz daha fazla var da burada biraz yeni açtığımız için
Hayran Motovlog.
Tamam.
yani şey biraz küçük.
İyi, bana da şey versin, ben de yapayım.
Şey biraz küçük yani. Yani abi dediğim gibi çift motor.
İyi. Bak arkadaş diyor yokuşlarda diyor turbo kullanma, ekoyu kullanmayın diyor.
Bu değil mi abi?
Aynen. Yokuşlarda ya Eko'yu kullanmayın kesinlikle. Yani yokuşa geldiğin anda hatta bak yokuşa böyle ramak kalsa bile hafif bir yokuş olsa bile sen yine Eko'yu kapat yani.
Motoru yakarsın diyor.
Çünkü motoru zorlarsan beyni bak motoru zorlarsan beyni zorlanıyor. Beyni zorlarsın bir çıkar, iki çıkar, üç çıkar, beş çıkar. Onda bir bakarsın motor kit.
Şu kırmızı var ya, biz ona basıyoruz abi.
Ha?
Ekstra turbo çift motor
Sarıyı da
Ya Eko'yu kapat
açıyoruz.
yokuş çıkmayın diyor.
yani. Eko'yu kapat.
Ben çıkmıyorum zaten onunla, aynen.
Yani düzgün hani kullanmaya çalış yani. Çünkü bak pahalı cihaz her şey pahalı bak. Yani bunda pahalı, seninki de pahalı abi.
Teçhizat falan süper. Işıklandırma falan var değil mi bu arada?
Var var abi. Her şey var.
Abi Allah kaza bela vermesin abi.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Ben yine abi uğrayacağım. Yine şey yaparım abi, konuşurum seninle de.
Allah'a emanet.
Abi videoyu paylaşın ama.
Tamam paylaşırız ya, sıkıntı yok. Sen takip et yeter. Görüşürüz abi.